Hepinize merhabalar. Ben Kara, ben de Ponçik. Arkadaşlar bugün burada bir açılım yapacağız. Arkadaşlar ilk önce bu küçük kutuları açacağım ve bunu açacağım. İlk önce siz böyle şekilde. Arkadaşlar arkadan ses gelirse özür dilerim. Şunları çıkardım. Şunları şuraya ayırtayım, çöpe atacağım sonra. Arkadaşlar şöyle bir sakız çıktı. Bunu da ayırtıyorum. Hemen çöpe atmayacağım arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar şöyle bak. Aa, kalem çıktı. Arkadaşlar bu şey kalemi mi? Evet arkadaşlar, bu sanırım şöyle bir kalem. Şöyle de. Arkadaşlar ben bunu kenara alıyorum. Sanırım kağıtlara çiziliyor. Evet arkadaşlar bunun kağıtlara çiziliyor ama arkadaşlar yanında kağıt yok. Arkadaşlar böyle bir şey var. Arkadaşlar şöyle bir tane çıkartma. Ve şöyle bir tane bir şey çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada arkadan ses gelirse gerçekten çok özür dilerim. Mutfakta çektiğim için ses geliyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu biraz değişik de açılmıyor. Arkadaşlar zor açtım. Çiçek. Çiçek. Bölüme. Böyle bir şey var arkadaşlar. Bu kapı kıyamam ama arkadaşlar yine de açacağım. Arkadaşlar içinden böyle bir tane şeker midir, sakız mıdır? Öyle bir şey çıktı. Evet arkadaşlar ondan sonra bir tane dövme çıktı ama arkadaşlar bu kanser edebilir. O yüzden ben bunu başka bir yere yapacağım. Arkadaşlar böyle bir tane içecek şeyi, balık falan filan çıktı arkadaşlar. Bunu da yani arkadaşlar miniş videolarında görebilirsiniz. Evet arkadaşlar şu an muz ve uğur böceği şeyini açacağım. Evet arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Kara kedi. Evet arkadaşlar bu video azıcık kısa oldu. Arkadaşlar ben bunu takıp geliyorum. Arkadaşlar evet böyle bir tane çıktı. Arkadaşlar arkadan ses geliyor. Ben şimdi durdurup geliyorum. Arkadaşlar durdurdum ve böyle bir tane şey çıktı. Arkadaşlar şimdi sakızları deneyeceğim ve puanlayacağım onu. Onuna kadar. Arkadaşlar şimdi bunun tadına bakıyorum ve geliyorum. Arkadaşlar tadı çok güzeldi. 10'da 10. Bayılıyorum. Arkadaşlar şimdi de bunu deneyeceğim. Arkadaşlar üstünde Arkadaşlar yabancı yazıyor sandım. Türkmüş. Ama geliyorum. Arkadaşlar bu da çok güzel. Tavsiye ederim. Bu arada böyle bir paketten çıktı, göstereyim. Arkadaşlar bence siz de alın. 10 üzerinden 10. Arkadaşlar şu an şu oyuncağı yapacağım. Yapılabilirse. Arkadaşlar yapamadım. Şöyle açtığımı göstereceğim. Arkadaşlar çünkü anlamadım nasıl olduğunu. Bir de bittikten sonra belki yaparım da böyle daha çok güzel oluyor. Arkadaşlar bu arada bu ne? Yorumlara yazar mısınız? Yorumlar açıksa tabii. Arkadaşlar bu arada böyle bir dövme çıkmıştı. Ben bu dövmeyi asla bir yerime yapacağım. Çünkü arkadaşlar nasıl diyeyim, en kötü duruyor. Arkadaşlar bakın şöyle video çıkarken şöyle yap. Arkadaşlar oldu sayalım. Böyle duracağı için kötü durur. Arkadaşlar ben kapıma ya da başka bir yere yapıştıracağım. Başka oyuncağıma da yapıştırabilirim ama oyuncaklarımı olmasını istemiyorum. Bilmem işte bir yere yapıştıracağım. Arkadaşlar tadım çok güzel bu arada, çilek aromalı olan. Bayıldım. Arkadaşlar böyle bir şeydi. Arkadaşlar ben bu videoyu bitiriyorum.